Selamünaleyküm. Renk Festivali etkinliğinin ikinci bölümü olan Boyacı Kraliçe mücadelesinde nasıl kolayca demeyeceğim, nasıl zorla 3 yıldız alınır ondan bahsedeceğim. Çünkü birçokça kez denedim. Hep 90'da kaldım. 90 artıda kaldım. Ya bir türlü ileriye geçemedim. Ve gerçekten çok zor. Hani süre yetmiyor. Barbarları oradan çıkardım. Yani tuzakları oradan çıkardım. Kraliçeyi de buradan saldım. Hızlıca hareket etmem lazım. Bunu da şuraya bırakayım. Hemen kraliçenin önüne bir tane zehir atacağım. Ondan sonra şuradan iki tane balon, elektroşok, sonra bir de ejderi atayım. Kraliçeyi bekleyeceğim. <clears throat> Hatta ejderlere, balonlara şuradan da gelebilirim. Ama kraliçeyi beklemek daha mantıklı olacak. Hemen bir öfke atmam lazım oraya. Öfke attım. Duvar kırıcıları da <clears throat> 2. Hemen yolladım. <clears throat> Bir duvar kırıcıyı daha atayım oraya. Yanlış yere gitti zaten diğeri. Hemen şuraya da zehir. Kraliçenin önüne. Kraliçeyi orada rahatlatması gerekiyor. Tamam, orası rahatladı. Hemen şurada monolitle şeyi dondurmam lazım. Ah, yanlış yerde dondurduk. Kötü oldu. Ama problem değil. Problem değil. Bir öfke. Monolitle püskürtmeyi tekrar dondurdum. Mecburen. Yapma, özelliği gitmesin. Bir görünmezlik atmam lazım. Ondan sonra şuradan şeyleri salayım artık. Kraliçeyi beklemek kaldı. Hemen şuradan aşağıdan da şunları halledeyim. Yukarıyı temizlemeleri lazım. Hemen şuraya bir öfke. Pek de bir şey kalmadı köyde. Büyük ihtimal üçledik. Hemen şuraya ne olur ne olmaz diye bir dondurma daha attım. Öfkem kaldı. 34 saniyem var. Umarım bu sefer üçleyeceğiz.
Hatta oraya mı salsam? Öfkeyi nereye salsam diye hemen şuraya kraliçeye atayım. 13 saniye. Çok güzel. 99 ve 100. Şükür.